Aradaki zemin toprak. O toprak zeminden aşağı Efendimizin üzerine su dökülür diye yorganı da üzerine atıp emdiriyorlar. Tamamen suyu. Islak yorganda yatamıyorlar. Tabii hassaslardan hassas o insan bunu fark ediyor. Ve ertesi gün diyor ki tamam diyor. Dediğiniz gibi yapalım. Yani ilk 2 ay evin alt katında Peygamber Efendimiz, üst katında onlar. Son 5 ay Peygamberimiz üst katta, onlar alt katta kalmışlardır. Yani böyle bir de durum söz konusu. Zaten Eyüp'te sabah dualarında genelde İmam Efendiler duada mihmandar-ı Nebi derler uzun uzun. İşte o mihmandar-ı Nebi demek Peygamberimizin mihmandarı anlamına geliyor. Yani ona mihmandarlık yapan. Sadece evinde koruyarak değil aslında o mihmandarlık. Hatta bugün Eyüp'teki kapıların kitabelerinde bile bu geçer. Kitabe sizin işiniz, kusura bakmayın ama ben sadece kitabeyi göstereyim, siz okuyun.
Estağfurullah.
Bu Eyüp Sultan Camii'nin Hanım Sultan mezarlarının olduğu bir kitabe olacaktı. Arkadaşlar zaten onu şey yapmışlardır. Eyüp Camii'nin arka tarafına bakan bir kapı.
Şu mu? Şu mu?
Ya harikasınız ya. <laughs> Nereden çıkardınız onu? Arkadaşlar bu resmi bize bir göstersinler. Hani nereden bunu çıkardınız?
Çalıştım, kopya.
Ya dakika bir gol bir.
Yani türbeye yüzümüzü döndüğümüzde sağ taraftan dışarı çıkış kapısı değil mi hocam?
Evet. Mirşah Sultan'a bakan kamera gördü galiba onu.
Cülüs yoluna bakan tarafta
Ömer Faruk Bey okusun. Ben şimdi onun yanında kitabı okumaya hayal ediyorum.
görebilirsen.
Hemen şöyle.
Hicr suresi değil mi?
Sevgili seyirciler, Pelin Hanım gene dakika bir gol bir küt diye.
Burası mı? Burası mı hocam?
Hay kitabımı ezberlediniz, ne yaptınız yani ben gerçekten.
Çalıştım, çalıştım.
Evet.
Burada tabii celi sülüsle, irice bir celi sülüsle Üdhuluha biselamin aminin yazıyor.
Çalıştım geldim.
Evet.
Oraya emniyetli bir şekilde ve selamla giriniz yazıyor. Üstünde de maşallah Teala var.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Mevzu ne biliyor musunuz? Şimdi
Bu Topkapı Sarayı'nda da var mıydı?
var.
Var değil mi?
Çünkü mukaddes emanetlere bunu yazmışlar. Yani selametle ve emin olarak giriniz mevzusu. Burada mevzu, yani burada asıl can alıcı konu şu. Hendek Savaşı yapılmış. Benu Kurayza Yahudileri ele geçirilmiş. Arkasından orada tabi İslam'a insanların kalbinin ısınması adına Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hicreti, bir izdivacı söz konusu. Hazreti Safiye ile evleniyorlar. O gece çadırdalar. Çadırın kapısında bir kişi bekliyor. Elinin mızrağıyla. Tabi Peygamber Efendimiz bir ara çadırın kapısını açıp bakıyor dışarıya. Eyüp Sultan, Ebu Eyyub el Ensari. Diyor ki ya Ebu Eyyub, burada ne yapıyorsun? O da diyor ki ya Resulallah, siz bu hanımla evlendiniz ama acaba samimi, yani Müslüman da oldu gerçi ama ya samimi değilse?
Bir de yeni Müslüman olmuş.
Evet, ya size bir zarar ilişirse diye endişe ettim. Onun için burada bekliyorum. Ve o mübarek dudaklardan duanın yükseldiği an.
Allah, hani sen bizi burada muhafaza ettin ya, Allah da seni iki cihanda muhafaza eylesin. Yani işte resmen o duanın uzantısı bu kitabe.
Ne dua mı? Ne dua? Tabii.
Çünkü Eyüp Sultan bu duayı aldığına göre iki cihanda. Demek ki onun kabrinin bulunduğu yerde selametli ve emin bir belde.
Çok uzun süre Bizans toprağında naaşı yatıyor. Sonra bulunabilmesinin sebeplerinden bir tanesi hikmeti budur diyorlar.
Yine dokunmuyorlar, evet. Evet, kesinlikle öyle. O geldi aklıma şimdi Eyüp Sultan deyince, yani her an himaye etmiş, mihmandarlık yapmış yani sıklıkla.
Doğru. Sekizgen şeklinde değil mi türbe?
Evet. Evet.
Bunun bir anlamı var. Boşuna değil.
Tabii ki. Şimdi sekizgen türbeler bizde kümbet dediğimiz türbe tarzına girer. Bu bizde Orta Asya'dan beri gelen Selçuklularla, Büyük Selçuklularla, devam olarak Anadolu Selçuklularla devam eden ve İstanbul'da da pek çok türbede, klasik mimaride de gördüğümüz bir türbe şeklidir. O yüzden sekizgen olması bizim geleneğimizde var. Bu sebeple Eyüp Sultan Türbesi de sekizgendir. Kümbetten mülhem olarak devam eden klasik üslupta bir türbedir.
Selçuklu ve Osmanlı'da dediğiniz gibi görüyoruz kümbet ve türbede.
Tabii.
Tabii bu arada cennetin 8 kapısını da herhalde bulunduğu inancını da sembolize ediyor.
Evet, o da var. O mutlaka sembolizm var. Zaten bizim İslam medeniyetinde sembolizm esastır. Sembollerle ifade etme çok belirgin bir özelliktir. Bunu pek çok mimari yapıda görebiliyoruz. Bir de tabii ki geometrik desenler sonsuzluğu çağrıştırır her zaman. Sonsuzluğu çağrıştırırlar. Devam eden, hiç bitmeyen bir devinimi anlatırlar geometrik desenler. O yüzden de İslam inancına çok uygun olduğu için geometrik desenler çok ciddi şekilde kullanılmışlardır. Bilir misiniz, eskiden geometrik desenler sadece bir iple yapılırdı. Bir ip ve bir tahta yardımıyla bütün geometrik desenleri çizmeniz mümkündür. Hatta bununla alakalı bir yayın yapıldı. Hollandalı bir yazar bununla alakalı bir çalışma yaptı ve sadece bugün bir iple bütün geometrik desenlerin kareydi, yuvarlaktı, sekizgendi, beşgendi, bütün geometrik desenlerin yapılabileceğini ispatladı ve bunu gösterdi. Eskiden ustalar bu geometrik desenleri ezbere yapıyorlardı. Şimdiki gibi hesaplamalar, bilgisayarlar, çizim programları falan yoktu. Dolayısıyla geometrik desenler
Ama o zaman daha bir yaratıcılık ön plana çıkıyor değil mi?
tabii ki, tabii ki. Bir de geometrik desenler bizim için önemli. Yani geometrik desenler süsleme sanatlarımızın da temelini oluşturuyor.
Bu arada Sekizgen Türbe'den bahsetmişken isterseniz Eyüp Sultan'ın Sekizgen Türbesi'ni bir görelim.
Lütfen.
Hay hay.
Çünkü bugün türbe deyince Yani o Eyüp Sultan'ın Çinlerle kaplı sekizgen türbesini arkadaşlar şimdi birazdan bize getirirler içeride. Şimdi bugün Eyüp Sultan Türbesi deyince çoğu insanımız hani caminin iç avlusuna giriyoruz.
Evet.
Ortada çınar ağacı var. Çınar ağacından sonra işte orada böyle bir türbe var. Herkes onu türbe sanıyor. Halbuki bizim o girdiğimiz, hani ayakkabılarımızı çıkarıp girdiğimiz kapı bize şey 51 numarayı hazırlarlarsa arkadaşlar şeyi 49 numarayı oradan göreceğiz. Ayakkabılarımızı çıkarıp girdiğimiz kapı türbenin kapısı değil aslında. Bak ayakkabılarımızı çıkarıp girdiğimizde biz bu içeriye giriyoruz. O girdiğimiz duvar 1. Ahmet tarafından çekilen duvar. Normalde orijinal türbe bu. Çoğu insan bunun farkında değil. Sanıyorlar ki o ilk girdikleri kapı sanki Fatih'in yaptığı da orijinal türbe kapısı.
Evet.
Halbuki 1. Ahmet dönemine kadar bu sekizgen türbe caminin ortasında tek başına duruyor. Herkes gidiyor oraya. Şu anki türbe mantığında olduğu gibi duasını yapıyor. Fakat çok izdiham oluyor. Hani nasıl ki Kabe'ye böyle bir yaklaşırsınız, bir girmek derttir, bir de çıkmak derttir. Onun gibi 1. Ahmet işi çözüyor. Diyor ki biz bu türbenin önüne bir duvar çekelim. İki tane kapı yapalım. Bir buraya bir şuraya. İnsanlar diyor buradan girsin oradan çıksınlar. Ve düşünün 1600 yılların başında 1. Ahmet'in yaptırdığı bu ziyaret duvarını hala kullanıyoruz. Hatta ben rica etsem, en son ben bir minyatür vermiştim arkadaşlara. Kanuni'nin el açmış Eyüp Sultan Türbesi önünde dua ederkenki resmi var. Çok harika bir şey. Bu arada Kanuni Eyüp Sultan'a gidip dua ediyormuş. Biz hiç öyle bilmiyorduk yani ama demek ki o da varmış.
Ya.
Kılıç kuşanma töreni zaten burada oldu.
Burada oldu.
Tabii.
Yani bakın Kanuni Sultan Süleyman orijinal türbedir. Çinli, az önceki Çinli türbeyi hatırladınız değil mi?
Evet.
Fatih'in yaptırdı. Aynı orijinal Çinli türbe. Kanuni dua ediyor. Kitabı okuyabiliyor musunuz?
Göremiyorum buradan.
Biraz sıkıntılı değil mi? Uzak. Ben bunu biraz büyütülmüşüne bakmıştım. Burada bir şiir yazıyor aslında.
Tam seçemiyorum şu anda.
Ne Kaside-i Bürde değil.
Yani şiir şeklinde çok da güzel Eyüp Sultan'ın kabri burasıdır, burayı ziyaret şudur budur gibi böyle hoş bir şey var. Arkada iki tane Enderun öğrencisi görüyoruz. Hasodalı talebe.
Hı hı.
Ondan sonra ilginç mesela yani Eyüp Türbesi bu. Yani 1. Ahmet dönemindeki duvar olmadan evvel bu şekildeymiş meğerse.
Hı hı. Devam edeceğiz tabii hem türbeye dair sonra evet. Eyüp Sultan deyince elbette cami ve İstanbul'daki ilk Selatin Camii Eyüp'te yapılıyor. Neden yapılıyor? Bunun hikayesi, mezar taşları, neler neler. Ben heyecanlıyım. Bu gece hakikaten çok büyük keyifle dinleyeceğim sizleri. Sevgili seyirciler, kısa bir reklam arası.
Evet, sanat tarihçisi Talha Uğurluel ve hattat sanat tarihçisi Ömer Faruk Dere ile Eyüp'ü konuşuyoruz. Elbette Eyüp Sultan'ı konuşuyoruz. Hazreti Muhammed'in peygamberimizin vahiy katibi ve aynı zamanda Bedir Savaşı'na katılmış, Mekke fethine keza öyle iştirak etmiş bir isim ve hicret sonrası Hazreti Muhammed'i 7 ay boyunca evinde misafir etmiş. Mihmandarı Nebi denmesinin sebebi de bu. Türbesini konuşuyoruz. Eyüp'e dair, semte dair birçok şeyden bahsedeceğiz ve tarihi mezar taşları, oradaki semboller ve Osmanlı mezar taşlarının dilini anlatacağız sizlere. Şimdi tabii türbedeyken hazır burada hacet penceresi şebekesini ben size sormak istiyorum. Zaten arkadaşlarım da buraya yansıttılar. Yine 1. Ahmet tarafından yaptırılmış değil mi hocam? Bunu bir anlatır mısınız?
Evet, doğru.
Sizden de rica edeceğim, ne yazdığını bize okur musunuz?
Hay hay bakayım. Evet. Başta bir lafz-ı celal ve hu, yani Allah hu diye başlayan. Bu bizim en çok kullandığımız, en önemli virtlerimizden, en önemli dualarımızdan birisi. Aslında bir tevhid ifadesi. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin, Muhammedur Resulullahi sadıkul vaadul emin. O Allah ki bir ve tektir. O meliktir. O apaçık bir haktır, doğrudur. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'tır. Yani Allah'ın Resulüdür. Muhammed Resulü sadıkul vaadul emin. O doğru sözlü ve vaadinde, sözünde duran emin bir kişidir.
Ben şimdi aklıma geldi. Bu virdi kim 100 defa söylerse bir günde, o gün hiç kimsenin ecri bu kişiden fazla değildir.
Hı hı.
Sadece 101 defa söyleyen hariç. Bu hadis miydi yoksa bir büyük zatın sözü müydü hatırlamıyorum. İzleyicilerden hatırlayan varsa bir mesaj gönderebilirler ama meşhurdur bu hadise, yani bunu ciddi bir kaynaktan okumuştum.
Evet.
Gelelim kapıya. 1. Ahmet'in çektiği ziyaret duvarı demiştik ve onun üzerine yaptırmış olduğu bir hacet penceresi bu. Aslında bu arada hacet penceresi deyince bugün çok ilginç konular da var. Mesela bugün Şah Sultan var, Kanuni'nin kız kardeşi. Ona ait bir eser getirdim ben buraya.
Hı hı. Öyle mi?
Malum Lütfü Paşa'nın karısı. Bu aralar çok seviyoruz onu.
Hı.
Biliyorsunuz. Şah Sultan'ı insanlar yakından tanımaya başladı. Onun ne kadar aslında dindar bir kadın olduğu, Eyüp'e camiler yaptırmış bir kadın Şah Sultan. Onları göreceğiz.
O kadar akıllı bir kadın mıymış?
Yani o kadarını bilmiyoruz. Kayıtlar yazmıyor. Yani bir hanım şu kadar zekiydi, bu kadar fettandı, bunların hiçbiri yazmaz. Ama eserleri vardır, vakfiyeleri vardır. Şah Sultan'a ait bir numuneyi görmüş olacağız. Belki de İbrahim Paşa'nın mezarı gibi o da meşhur olur. O cami yazık, böyle kıyıda köşede bir cami. Bir ara bu pencereden sonra, hatta bugün bir hacet penceresini daha bir ara görelim.
Belki de.
O da Ayaz Paşa'nın hacet penceresi.
Pargalı İbrahim Paşa vefat ettikten sonra, hal edildikten sonra sadrazam olan kişidir. O da Eyüp'te yatıyor. Tabi az sonra diyelim onlara.
Az sonra diyelim. Bu pencereyle ilgili rica ederim o pencere tekrar gelsin.
Penceremizi görelim.
Maalesef çok talihsiz, çok üzücü, artık talihsizin de ötesinde çok çok keyifsiz bir hadise yaşanmış.
Ne yazık ki. Evet. Birinci Ahmet bu pencereyi aslında altından yaptırıyor. Tamamen altın kaplamadır. Bakır üzerine altın kaplanır. Paha biçilmez bir eserdi. Yalnız bakın yuvarlak yuvarlak boşluklar görüyorsunuz altta. O gördüğünüz yuvarlak boşlukların her birinin içerisinde Mührü Süleyman vardı. Hani şu yıllardır tartışıp hala çözemediğimiz mevzu.
Evet. Evet.
Yani bugüne kadar artık kaç kanalda, kaç ortamda, kaç kitapta yazıldı. Bunu artık öğrensin insanlar. Yani İsrail bayrağındaki yıldızla bizim yani birçok yerde kullandığımız Mührü Süleyman aynı şey değildir yani. Ve bu buraya konuldu ve konulduktan sonra da 1970 yani 1. Ahmet koydurdu. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de yanındaydı. Zaten dinen sakıncası olsa oradaki zatlar müdahale ederdi. 1975 yılında bir tane amcamız tabii dini Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin daha iyi bildiği için bir demir makasıyla bir sabah vakti İsrail bayrağındaki yıldızın ne işi var bizde diye kesti.
Kıtır kıtır.
Tabii amcayı yakaladılar, ağır cezada yargılandı. Bir avuç altın yıldızla tahrip edilmiş bir hacet penceresi kaldı geriye. Tabii bunun üzerine ne yapıldı? Orijinali müzeye kaldırıldı. Bu bir taklittir. Buraya konulmuş oldu. Aslında siz bunu bir izah etseniz de bir de sizin ağzınızdan yani bu Mührü Süleyman meselesini bir duymuş olsak.
Mührü Süleyman yalnızca İsrailoğullarına has bir amblem değil. Yani Yahudiliğe ait bir amblem değil. Çünkü Süleyman Aleyhisselam bizim de peygamberimiz. Dolayısıyla ayet-i kerimeyle konuşalım. Estaizu billah. La nufarriku beyne ahadin min rusuli. Bizim için, bu ayete iman eden bizler için Resullerin arasında, peygamberlerin arasında herhangi bir fark yoktur. Biz hiçbirini birbirinden ayrı tutmayız. Dolayısıyla Süleyman Aleyhisselam'ın kullandığı bu mühür biz Müslümanların da aynı zamanda mührüdür ve pek çok objede, pek çok mimari yapıda, hala bulunan mimari yapılarımızda da kullanıla gelmiştir.
Bu değil mi hocam?
Dolayısıyla bu aslında bir temlik mührüdür. Yani sahiplenme mührüdür ve o yüzden de sıklıkla kullanılmıştır.
Şimdi mesela Pelin Hanım'ın eline tuttuğu mühre baktığımız zaman üçgenin bir sivri ucu yukarıya bakıyor.
Evet.
Diğer üçgenin bir sivri ucu aşağı bakıyor. Aslında bu sembol aynı zamanda Kudüs şehrinin de sembolü. Yani Kudüs yerle göğün iç içe geçtiği şehir. Üçgenlerden sivri yere aşağı bakan gökyüzünü, sivri yeri yukarıya bakan yeryüzünü simgeliyor. Yani gökle yerin iç içe geçtiği şehir. Neden böyle diyoruz? Şimdi Hazreti İsa gökyüzüne nereden kaldırıldı? Kudüs.